Geldi ablanlar. Ah, geldiler mi? Hakikaten gelmişler. Anne, ben bir bakayım. Hu, kimse yok mu? Nerede bunlar ya? <laughs> ya uyuyor musunuz daha siz? Yuh be abicim. Hoş geldiniz. <laughs> Vay! Yeğenim de gelmiş be! Aslan parçasına <laughs> haber. Abla, hoş geldin. Nasılsın? İyiyim abla. Seni de gördüm daha iyi oldum. Dedem nerede? Valide nerede? Valide? İçeride içeride, gelin. Hadi, hadi. Gelir oğlum birazdan. Kahvede filandır, nerede olacak. Hadi, hadi. Ya Esat Baba, seni gören de Hale kamyonla zerzavat gönderiyor zanneder. <laughs> en son ne zaman domates yedin? Domates mi? Ne bileyim ya, yemişimdir. Sabah akşam yiyoruz işte. <laughs> Hayır evladım, ben o kırmızı şeyleri demiyorum. Yani en son tadıyla, kokusuyla, rayasıyla, lezzetiyle gerçek bir domates. Hakiki bir biber yedin mi ha? Ya şimdi ya. E... ya bu kafayla da daha yiyemezsin. Aman be Esat Baba. Kaç oldu evlat saat? 11'e geliyor Esat amca. Yattı tabii oğlum. Adamın kaporasına bile yetmiyor ki gücümüz. Ama vallahi kayınço. Eğer orayı kapatmış olsaydık var ya... ...yedi cettimiz kurtulurdu biliyor musun? Tabii ya. Yani. Parselle parselle sat. Ulan babanın oğluna ver be. Ama olmuyor tabii. Bir şey söyleyeyim mi? Babam var ya, ziyan ediyor o iyi. Ziyan ediyor resmen. Hiç sorma. Laf anlatamıyoruz ki. Canım ya ne senin... yapacak anlamadım hı hı. ki. Vallahi ben dışarıdan sayılırım. Belki bana düşmez ama. Ya olur mu canım? Sen de bu ailenin bir parçasısın sonuçta. Hı. Sizin için. Yani... Figen ne sen? Ulan sürünüyoruz. Bak şu arabayı aldım. Tam 13 aydır ödüyorum. Daha beş ay taksidi var. Böyle mi olmalı kayınço? Varlık içinde yokluk çekiyoruz anasını satayım ya. Öyle tabii ya. Ama var ya Recep abi, ben bu işi çözeceğim. Vallahi bak, alacağım babamı karşıma. Bir bir ne var? Ali, baban geldi. Tamam artık. Ya bırak anne ya. Üzülür müzülür diye hep şey diyoruz. Ama olmaz ki canım. Ali. Tamam dedim. Oh, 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 oh. <laughs> ay ay. Dedem. Benim oğlum da gelmiş. Hakiki oğlum gelmiş. Dede gelmeseydin ben gelecektim. Nasıl? <laughs> Kazanı kaynattı mı dayınlar? Boş ver dede ya. Onları hiç anlamıyorum zaten. Ben de oğlum. Ben de... ya baba. Selim kadar olamadık be. Bize de bir selam sabah yok mu? Geldim geldim. Hadi, seninle neden dışarıda nasıl? Olsa. Babacım, babacım, öpeyim. Hoş, geldin. Hoş geldiniz. Geç babacım, geç şöyle. Otur baba. ah, ben de şöyle geçeyim. Hoş, Hoş geldin kızım. Kahvelerini verdim. ...bizimkiler fena koyulaştırmışlar muhabbeti. Onların muhabbeti belli. Söyleyin kocalarınıza... ...şu mevzuyu tekrar tekrar açmasınlar Allah aşkına. Anne... ...yani sen de babamla konuşsan... ...çelsen aklını. Babanın aklı sağlam küçük hanım. Öyle hemen çelinmez. Kızma da anne. Yani biz de haklı değil miyiz? Hı hı. Tamam Figen. Tamam. Recep abi haklı baba. Ben de öyle düşünüyorum. Ama ben öyle düşünmüyorum beyefendi. Baba. Valla bana laf düşmez ama. Ben biraz da senin için şey ediyorum. Adam dört daire veriyor. Evet baba. Zorlasak beşe bağlarız. Eski bir ev baba bu sonuçta. Ayakta zor duruyor ya. Evladım. Açıkta mısınız? Kirada mı oturuyorsunuz? İhtiyaç içinde misiniz? Değil de baba. Ee, ama fena mı olur baba? İşi büyütsek, evi bir elden geçirsek, bir kenarda da üç beş kuruş. Ben unumu eledim. Eleğimi de kendi istediğim yere asacağım, tamam mı? Bana bu kadar tazik yapmayın. Ne demek istedi anlayabildin mi bir şey? Vallahi bir mırın kırın ediyor ama... ...söylemiyor adam bir şey ya. Selim. Gel oğlum gidelim. Nereye dede? Bilmem. Dondurma yerine. <laughs> <he? gülüyor> Ali ile konuştum. Bu işi bitiriyoruz. Ayman bitirin de rahat edelim. Çok inat ya. Çok inat. Bak sorarsa sen de ona göre konuş tamam mı? Ay sorsa. Sormaz ki bana filan. Burnunun dikine gider. O ev orada servet gibi yatıyor. Adamın yaptığına bak. Dedem satacak orayı. Satacak mı? Ha? Ne anlattı sana? Satacak ama kendisi için. Nasıl yani? Nasıl kendisi için evladım? Söylesene. Bana bu kadar söyledi. İşte ne oldu sabah gel sabah oğlum, ya? Gel, gel, gel. Selime satacağım demiş. Ha ne? Ama kendim için satacağım demiş. Oğlum bana bak. Adam ıskartaya çıkaracak bizi. Durum kelek. de çıkalım hadi. Konuşalım şu meseleyi. Tamam tamam, geliyorum. Buyur hanım. Sağol. Uyuyor mu çocuklar? Uyuyorlar tabi. Hiç erken kalktıklarını gördün mü? Ama ikisi kazanı kurmuşlar baksana. Ha babam kaynatıyorlar. Kim? Ne kazanı? Ali ile damat. Eski evi istiyorlar Nezahat. Vermezsem... ...ısırıp koparacak kadar istiyorlar. Ama vermeyeceğim onları. İlacımı bulamıyorum. Bir gel. Necla. Ali. Ali. Ali annem mi seslendi? Aman seslenir o. Necla. Koyun şu çayları ya. Evet. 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 Kalk da bak şuna ya. Ali, Figen! Ne bakıyorsun sen? Anneannemin ilaçları değil mi onlar? Yürü git oyun oynasana hadi yürü. Onun ilaçlarını attın. böyle bak, bak. laflar edersen kırarım kemiklerini Selim'le anladın mı? Selim. Git aslanım dedeni çağır. De ki anneannem... Hemen eve gelmesini söyle. senin torun değil mi bu ya? Hayırdır inşallah oğlum ne oldu? Dede! Seni çağırıyorlar. Şey, anneannem için. Ne? Anneannen için mi? Ali oğlum. Ali'yi mi çağıracak baba. 为什么死？ anne Nebi Yasin? Ha? Ee, şey... Yok. O, okuyacağım ama... Aklımda. Tabi tabi. Herkes rahatladı gibi sanki Nezat Ölünce. Sanki... Baba! Yine laf sokuşturma. Sen sanki nasıl davranıyorsun baba? Bir kendine baksana. Ne? Nasıl davranıyormuşum? Bizim de işimize mani oluyorsun baba. Süreyi bir değerlendirelim, işimizi gücümüzü geliştirelim dedik. Ne enişteyi dinliyorsun ne de beni. Ali, daha bir hafta oldu anneniz söyledi. Yine mi o mesele? Bizim de mezara girmemiz gerekiyor ha? Ne yokuşa sürüp duruyorsun yani? Yeter be yeter! Biz de gideceğiz evden baba. yalnız ne istersen yap. Nee, laten çıkmadı odasından. Çıkmazsa çıkmasın. Bir şey olmasın. Gidip bir baksaydım bari. Bazen olsun da kurtulalım diyorum yani. Aa dur. Geliyor galiba. Ara işlerini ablanı da. Yarından sonra sabah istediğiniz vekalet hazır olacak. Baba, sen yarından sonra sabah. Bana kızmadın değil mi baba? Ha? Ver şu telefonu hadi ver ver hadi. Tamam tamam. Hadi. Oh be. vay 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 Kayınçom benim Ya vera Öyle Yarın sabah vekalet hazır dedi Bomba Yırttık sonunda abla Çok İnşallah. güzel oldu Hadi bakalım. Çok güzel oldu bu Hadi Hadi bakalım Ne yapıyorum? Vay koçum Ne diyorsun benim. abi hayatımız <laughs> kurtuldu ya Bir altı yüz elli çarpı üç bin beş yüz dolar Gördün mü? Ee? Var mıdır rahici o kadar? Bak beklersek daha fazla bile eder. Şimdi. Ha. Eğer kat karşıl olursa dur bakayım. Bir, saniye bir, bir saniye. saniye. bir saniye. Bir saniye. Şunu alıp. Ama tabii kaç kat alacağımız da önemli. Şimdi. Baba. Ha. Baba. Merak ettik ya. Yemek falan yedin mi? E, notere mi gittin babacığım? E, deseydin vardı tanıdık falan hallederdik. alma bak iş bitmiş Sekiz saat sonra vekalet elinizde hmm. <laughs> Dilerim sen onlardan kaçacağın çocuklara sahip olmasın oğlum. Dedem beni. <laughs> Bırakmış mı kağıdı? Ver bakayım şunu. Bu... Bu ne lan? Lan bu vekalet değil. Ya bu adam bizimle dalga mı geçiyor ya? Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı... Sayın Esat Yılmaz... Hastane yapımı ve sağlık teçhizatı yatırımında kullanılmak üzere... Toplam 245 bin yeni Türk lirasını... Bakanlığımıza hibe etmiş olup bu hamiyet perver tutumundan dolayı iş bu belge kendisine verilmiştir. Teşekkürlerimizle. Bakan adına İl Sağlık Müdürü. Ne? Evet. Ulan adam bizim parayı hastaneye bağışlamış be. Deve etmiş parayı deve. Allah kahretsin. Ah. <laughs> Müthişsin dede, müthişsin. Ev burası dayı. Vallahi hayatımda telefonla ev satın alan bir seni gördüm. Nasıl güvenip de yolladım parayı dayı ya? Fena mı oldu? Ben de ev sahibi oldum işte. Muhtar o, bana bir aile bul. Şöyle ihtiyaç sahibi. Arada uğrasınlar, evi çekip çevirsinler, olur. Olur, tabii olur. Buyur. Bismillah. Müthişsin Meday. Vallahi müthişsin. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz